Kızmıyorum artık. Neden? Çünkü şurayı da birazcık renk tonu yapayım. Olsun, bana diyorlar ki bir markayı taklit mi ettin? Bu aynı. Ama yani bronzer olunca böyle kahve gibi, bronz gibi. Önemli olan mesela benimki yetmiş T L ama o dediğin markalarda üç yüz T L ona bakarsanız ve ben e, sizin vatandaşınızın bir Türk kadını yapmış, bunu kendim yapmışım. E, gurur duyacağınıza bazen böyle söylüyorsunuz. Üzülüyorum ama ben e, uygun fiyata en azından o dünya markaları kadar e, kaliteli ürünler yapmaya çalışıyorum. Ambalajlarımı da görüyorsunuz. Mesela bakın bunu sıkalım. Biraz önce hanımefendi bunu Rihanna'nın ürünüyle kıyaslamış. Bakın video bitti. Bak ne güzel parladı. Görebiliyor musunuz farkı? Ne güzel parladı değil mi? Yani dediğim gibi e, işimi gerçek, gerçekten çok severek yapıyorum. B B kremlerimin, kirpiklerimin, e, bütün ürünlerimin mesela scrub'ım var. Söylemiyorum ya. Kendi kendine milyarlar, milyonlar satıyor. Her gün duşta mesela scrub'larım Avrupa'da tükendi bu arada. E, Avrupa'ya tekrardan gitti e, scrub'lar. E, vücut peelingleri var ya, gösteririm şimdi. Hatta durun getireyim. Mesela Avrupa'da tükenmişti. Tekrardan yolladık onlara. Selin Hanım lütfen e, söyleyin takipçilerinize dediler. Türkiye'de de var. Bir alan yani ikincisine, üçüncüsüne dört beş tane alıyor. Çünkü neden? Kalıcı, koku kalıcı, vücutta kalıyor ve nemlendiriyor. Duştan sonra e, herhangi bir nemlendirici bacaklarınızı falan kuruluk olmasın diye bir şey sürmenize gerek kalmıyor. Bu ben çilek ve hibiskuslu ve çikolatalısı var. İşte görürsünüz sitede, Avrupa sitesinde, Türkiye'de de var bu arada. Yani B B'lerimde indirim devam ediyor. Bak şu güzelliğe bakar mısınız? Hiç ben de daha önce böyle bir şey gördünüz mü? Hayır. Gerçekten çok mutluyum. O yüzden benim e, ürünlerimi bazı markalarla kıyaslamanız benim için güzel. Ben e, hiç şey yapmıyorum. E, çünkü elimden bu geliyor ve gerçekten iyi ürünler kullanmaya çalışıyorum. Ve benim terakotam yetmiş T L. Başka biraz önce de söyledim. Onlar iki yüz küsür üç yüz T L. Benim, benden daha uygun alıyorsunuz ve siz de böyle. Öyle yani hanımlar, yakında far paletlerimiz de çıkacak. İnşallah B B'lerimiz, diğer ürünlerimiz far paletlerini kıskanır. Ama her zaman söylüyorum, B B kremimi kullanan bir daha hayatı boyunca eline hiçbir şey almaz. Hele ki şu an yazın e, hiç kimse istemez böyle kalın bir makyaj yapmayı. Hani mümkün değil yani beach'e falan bir yere giderken aa, bu ne ayol, bu buraya makyajla mı gelinir falan, mümkün değil. Böyle canlı, diri, e, gösteren, aynı zamanda kusurlarınızı kapatıp aynı zamanda tedavi eden bir B B krem. İnşallah yazdan sonra eczanelerde olacak. Eczaneler böyle bekliyor bir, bir an önce B B kremi eczanelere verelim diye, sunalım diye. Hadi bakalım, indirim devam ediyor. B B kremi alma, almayan ve daha önce alan varsa, bitmeye yakın olan varsa, stok yapmak isteyen varsa bu sayfalarımı yukarı kaydırıp alabilirler. Ben güne başlayacağım. E, tabii ki de altıma e, mutlaka bir güneş koruyucu sürüyorum. Güneş koruyucu olmadan mesela. Bu arada söylemeden edemeyeceğim. Terakotam e, kızıllık asla yok. Altın parçacıklı leke leke sürerken asla olmuyor. Görüyorsunuz zaten. E, sizler de paylaşıyorsunuz. Haberiniz olsun. İyi günlerde kullanın. Umarım çok beğenirsiniz. Beyaz tenliler de bronzlar da rahat rahat kullanabilir. Gördüğünüz gibi ben beyaz tenli bir kadınım. Ben de sürüyorum. Yüzümün asla yanmasını istemiyorum. Bakın kendi güneş yağlarım var. Yüzümdeki bronzu böyle bronzerım sayesinde elde ediyorum. Vücudumun ne kadar beyaz olduğumu siz iyi biliyorsunuz. Bununla resmen yaşıyorum. elli faktörü. İster bu üründen al, bu sayfaları yukarı kaydır al. İstersen git başka marka al. Ama lütfen yüzüne güneş koruyucu sür. Rica ediyorum. Sabah kalktın yüzüne güneş koruyucu sür. Gerçekten çok severek kullanıyorum. E, makyajının altına sür, bilmem ne, işte canın yandı sür, kırışmamak için sür, leke olmaması için sür. Gerçekten çok önemli. Ben severek kullanıyorum. Bu sayfaları yukarı kaydırarak da alabilirsin. İstersen gider başka markadan da alırsın ama senin cildinin güzelliği sadece seni ilgilendirir. Her zaman söylüyorum. Leke olmaması için yüzünüzü böyle güneşe çıplak bir şekilde ne yürüyün. Ya evdeyken bile sürün. Gerçekten güneş koruyucu kullanın.
Evet, Selam'ın muhteşem ürünleri geldi. Ama favorim tabii ki bu.
Bak bak artiste bak ya. Jet ski aldı ya. Beni gezdirmiyor. Kim arkasındaki ya? Senle burada karşılaşacağıma gerçekten inanamıyorum ya. Ay canım arkadaşım ya, telefonu suya düşüreceğim, dur. Dürüst ol, nasıl kullanıyorum?
İnanılmaz.
Hayatım, eski jet, jet skicilerden kim kaldı?
Minnoş. Ya denizin ortasında durup bu videoyu çek.
Evet, ne yapalım çünkü aşkım öyle olur mu? Jet ski'ye biniyorum, story çekmeden durur muyum ben? Mümkün değil. Ay çok güzel kullanıyorum ama görse onla gidiyoruz.
Yavaş yavaş. Biraz hızlan diyorum, yok.
<laughs> Asla bu hızla kese kese.
Şu an sayfamda gerçekten Milli Piyango onaylı Çağrı Taner'in o muhteşem çekilişlerinden bir tanesi var. Hem de çok güzel hediyeler ve e, içinde araba da var bu hediyelerin arasında. Detaylı bilgi için Çağrı Taner'in sayfasından bakabilirsiniz ve buraya da etiket.
Pembe boyalı bir ev, mis kokan sümbül. Bir de sen varsın akşam sefası. Pembe.
Aşkım ben boşu boşuna para vermişim Güneş serisi klibinde oynayanlara.
Evet. Baksana aşkım, kafam gözükmüyor.
Dört günde. Ama bir şey söyleyeceğim, ben de bronzlaştım bak. Ben fazla şey yapamıyorum. O direkt bronzlaştırıcıyı sürüyor.
Kafamı göster.
Ben on beş faktör ha? Kapkara oldum. Bak ben de yandım ama görüyorsunuz. Ben on beş faktörle yanıyorum.
Bak.
Bir de yüzüme ama ben elli faktör sürüyorum.
Bak.
Ne?
<laughs> Harbiden bak, ikimiz aynı gidiyor.
<laughs>
Ama daha yanmam lazım.
Ay vallahi yüzüm var ya, saklayacağım diye tripten tribe giriyorum.